Merhaba arkadaşlar, Gemi İnşaatı bölümü ile karşınızdayım. Bu videomuzda Gemi İnşaatı bölümünün puan türünü, baraj puanını, iş imkanlarını, atama puanlarını, dikey geçiş bölümlerini ve mezunların görevlerini ve maaşlarını inceleyeceğiz. Gemi İnşaatı bölümü 2 yıllık bir bölüm, yani bir ön lisans bölümü. Ön lisans bölümleri için girilmesi gereken sınav TYT. Yerleştirmelerde dikkate alınan puan türü de TYT puan türü arkadaşlar. Yalnız bölümü tercihlerinizde gösterebilmeniz için TYT'den en az 150 puan almanız gerekiyor. 150 baraj puanı çünkü. Yerleştirmelerde ise puanlar daha yüksek olabiliyor. Bölümün rağbet oranına göre, yani bir bölümü ne kadar çok kişi isterse ve bu kişilerin puanları ne kadar yüksekse bölümün taban puanı da o kadar yüksek olacak. Gemi inşaatı mezunları ne iş yapar arkadaşlar, ona bakalım. Tersanelerde çalışabilir. Gemicilik üzerine bölüm okutan üniversitelerde çalışabilir. Gemi tasarımı yapan işletmeler, mekanik atölyeler, liman ve liman işletmelerinde gemi teknik personeli pozisyonunda çalışabilir. Peki mezunların görevleri nelerdir? Gemi ve benzeri deniz araçlarının tasarımlarını yapar. Üretimde kullanılacak malzemeyi belirler ve kontrol eder. Üretim safhasında gerekli kontrolleri yapar. Üretilen araçların bakım ve onarım işlerini yapar veya yaptırır. Bizim için, yani tercih yapacak adaylar için en önemli konulardan bir tanesi atama arkadaşlar. Sizler için gemi inşaatı bölümünün atamalarını inceledik. Son 5 yılda gemi inşaatı bölümüne sadece bir kontenjan verilmiş. Bir kişi 87 puanla kamuya atanabilmiş. Kısacası şunu anlıyoruz arkadaşlar. Gemi inşaatı bölümünden mezun olduğunuzda çok büyük bir ihtimalle çalışacağınız yer özel sektör olacaktır. Tercih etme sürecinde bunu mutlaka aklınızdan geçirin arkadaşlar. Dikey geçiş bölümlerine bakıyoruz. Dikey geçiş DGS neticesinde yapılan bir işlem arkadaşlar. DGS dikey geçiş sınavı her sene gerçekleştiriliyor. 2 yıllık bölümlere bu sınava girip bazı 4 yıllık bölümlere dikey geçiş yapabiliyor. Gemi inşaatı mezunlarının DGS ile girebileceği 4 yıllık bölümler imalat mühendisliği, gemi inşaatı ve gemi makineleri mühendisliği, gemi ve deniz teknolojisi mühendisliği, gemi ve yat tasarımı, bir de makine mühendisliği. Bu bölümlerden herhangi birine dikey geçiş yaptığınızda eğitiminize 3. yıldan itibaren devam ediyorsunuz. Peki gemi inşaatı teknikerlerinin maaşları ne kadar? Arkadaşlar şayet kamuya atanabilirseniz maaşınız 5000 lira civarında olacaktır. Özel sektörde de yine Maaşlar 4 ile 6 bin lira arasında değişiyor. İyi bir yerde iş bulursanız maaşınız dediğim gibi 6-7 bin lirayı bile bulabilir. Şayet bölümü ayrıntılı olarak tanımak isterseniz elizan.net adlı web sitemizi ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Google'a Gemi İnşaatı bölümü elizan.net yazarsanız bölüm karşınıza çıkacaktır. Oradan ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.